Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 30 günde problemler kampına devam ediyoruz arkadaşlar. Problemler kampımızın 7. günündeyiz. 7. günümüzde yüzde karışım test 2'deyiz. Problemler kampında problemler kampının tanıtım videosunda kampımızın programı var. Oradan takip edebilirsin diyoruz. Her videonun sonunda ne yapıyoruz? İzlediğimiz videonun altına tik atıyoruz. Hem motivation hem de biz de bizi takip edenleri görmüş oluyoruz. Çene yapmadan başlayalım daha. Su ve şekerden oluşan X ve Y karışımlarından X 20 gramlık ve şeker oranı %80'dir. Biraz yazım sıkıntısı var ama önemli değil o kadar. X karışımı 40 gramlık Y karışımı ile boş bir kaba konulduğunda kaptaki su miktarı 22 gram oluyor. Buna göre Y karışımının şeker oranı. X karışımı koyuluyor. Bu kabın içine aktarılıyor. Y kabı aktarılıyor. Şimdi bu kaptaki toplam su 22 gram. X'ten ne kadar su geliyor, Y'den ne kadar su geliyor onu hesaplayayım. Şimdi düşünüyorum. X'ten gelen karışım 20 grammış zaten. X karışımı 20 gram. %80'i şekerse ben suyunu hesaplamak istiyorum. Geri kalan %20'si sudur. Değil mi? Birer tane buradan kablolar düşüyor. Birer tane buradan eşittir 4 gram su buradan geliyor. X'ten. 22 gram su geldiğine göre 18 gram su da Y'den gelecek. Y zaten 40 gramlık bir karışım. O zaman Y'deki şeker oranını soruyor. Bak dikkat edin, 40 gramın 18 gramı su ise geri kalan 22 gramı da şekerdir. O zaman ben şöyle bir orantı kurabilirim. 40 gramın içinde Y karışımını kastediyorum. 22 gram su varsa bu yüzde kaça denktir diyorum. İçler dışlar 40x eşittir 22 çarpı 100'e kadar ben olayı getiriyorum. 20'ye böl 2, 20'ye böl 5, 2'ye böl 1, 2'ye böl 11. Bura x, burada 11 çarpı 5'ten 55 oluyor. Y karışımındaki şeker oranının %55 olduğunu görüyorum ben arkadaşım. Denizli geçiyoruz. 2. Sadece hafta içi eğitim verilen bir okulda çalışan bir öğretmen şunu söylüyor bana. İkinci dönem okulda bir haftada derse girdiğim gün sayısı birinci döneme göre %25 oranında daha fazla. Fakat haftalık toplamda ders sayısı %10 daha az demektedir. Buna göre öğretmenin günlük ortalama ders saat sayısı birinci döneme göre yüzde kaç oranında düşmüştür deyince senin kafa gidiyor gibi tahmin ediyorum. Hemen görselleştirelim bakın. Görselleştirme kafandaki şeyleri atar. Belirsizlikleri diyelim. Şöyle yapacağım. Şöyle olsun. Fark etmez. Onu geri alıyorum. O kadar iğrenç bir çizim de olmasın tabii ki. Bir böyle, bir de böyle. Şimdi bunlar bana neyi anlatacaklar? Hemen onu söyleyeyim sana. Bu birinci dönemi kastedelim. Burada inceleyelim. Bu da ikinci dönemi.
Güzel. Birinci dönemde bak dikkat edeceksin. Haftalık girdiği, haftada kaç gün derse girdiği var. İkinci kısımda da günde kaç saat. Tamam mı? Adım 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 inceliyoruz. Şimdi geliyoruz buraya. Diyor ki bana haftada derse girdiğin gün sayısı birinci döneme göre %25 oranında daha fazlaymış. Yani birinci dönem haftada girdiği gün sayısı, onu 100x diye gösterelim. Bu %25 fazlası olacaksa ikinci dönem 125x'miş. Şimdi ama haftalık toplam ders saati %10 azalmış. Onun için de buraya ben A diyeyim, buraya B diyeyim. Şimdi haftalık ders saatini bir hafta içinde nasıl bulurum? Günde A saat ders veriyormuş. Haftada da 100x gün çalışmış. 100x çarpı A'dan buldum bunu. Tamam. Güzel. Bu zaman burada ne kadar oluyormuş ikinci dönem? Haftalık ders saati 125 çarpı x çarpı B. Bak ne diyor? Bu %10 azalmış. Bu bunun %10 azalmış hali ise yani bir öncekinin %90'ı kadardır değil mi? İlk dönemi %90'ına eşitmiş. %10 azalmış haline eşit ikinci dönem. Bu denklemi oluşturabildikten sonra gerisi zor değil. Ya zaten şu 2 sıfırı götürüyor. Şurada ne kalıyor? 90 çarpı A çarpı X. Yanda ne kalıyor? 125 çarpı B çarpı X diyorum. Hem de ne biçim diyorum. Mesela 5'e bölerim. 18. Yanlış yapmayayım da evet. 5'e bölerim 25. X'ler de gider. Şöyle getiriyorum. 18A'nın 25B'ye eşit olduğunu görüyorum. Yani buradan A'ya 25K, B'ye de 18K diyebilirim. Şimdi bu kalsın neye yarayacak? Günlük ders saati ne kadar düşmüş diyor. Bak günlük ders saati ilk haftada ilk birinci dönem ne kadar da A'dı. Yani 25K. İkinci dönemde 18K'ya düşmüş. AB'yi burada bulduk. Kurşunu değil. Günlük ders saati 25K'dan 18K'ya düşmüş. 25K'da 7K azalma varsa yüzde kaçtır? Gibi bir orantıyla bunu halledebiliriz. Pratiğimiz neydi? Bu 4 kat çıktıysa bu da 4 kat çıkacak. Yani K'lar gidecek zaten. 25'i 4 ile çarptım. 7'yi de 4 ile çarparım. Yüzde 28 oranında düşmüştür. Ne diyoruz? Ceyhan. Tıklayamadım demek ki. 3. Bir alışveriş merkezinde takım olarak satılan bir gömlek ve bir ceketin toplam fiyatı 420 TL olarak belirlenmiş. Daha sonra cekette %20 oranında indirim yapılırken gömleğe %50 oranında zam yapılıyor. Bu durumda takımın fiyatı değişmediğine göre gömleğin başlangıçtaki fiyatı. Şimdi gömlek diyelim. Ezber gitmeyelim.
Ceket. Cırt cırt. Gömleği fiyatına ben 100x, ceketi fiyatına yüzdeliklerle uğraşmamak için 100y diyeyim. Tamam, takımın fiyatı yani ceketin bir gömlek bir ceketin takımlardan oluşuyor. Toplamı 420 liraymış. Bu böyle kenarda kalsın. Şimdi bundan sonra diyor ki cekete %20 indirim yapılır. 100y 80y olur o zaman. %50 zam yapılıyor gömlekte. 100x'in %50 fazla hali 100x, 150x'tir. Peki bana diyor ki iki durumda da takımın fiyatı değişmiyor. Yani şu ilk durumda ceketle gömleğin toplamı ile ikinci durumdaki ceketle gömleğin toplamı aynı. Yani 100x artı 100y ile 150x artı 80y'nin toplamı aynı oluyor. Peki ben bunu buraya fırlatır. Bunu da buraya zorlatırsam. 20y eşittir 50x. Sadeleştir. 2y eşittir 5x. Şimdi şöyle yapayım. Nasıl diyeyim ben? 20 ile genişlet. 40y. Hatta şurayı şöyle yapalım daha iyi olacak arkadaşlar. Hiç böyle bundan uğraşmaya gerek yoktu aslında. Şöyle yapalım. Tek değişkeni de indirebilirdik ama şöyle kalsın. 2 ile genişlet burayı. 40y eşittir 100x. Bak 100x burada ne yerine ne yazabilirim? 40y. 40y artı 100y eşittir 420. 140y eşittir 420 ise iki tarafı da 140'a böldüm mü y'nin ben 3 olduğunu görüyorum. Y 3 de burada yerine yazıp bulabilirsin. Yani x de şuna buna uğraşmaya gerek yok. Ne diyor? Gömleğin başlangıçtaki fiyatı. 143. İşlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. 50x 20'ye tamam. 100x. Yerine yazalım. Tamam. Tamam. Gömleği %50 zam tamam değişmemiş. 100x artı 100y 150x artı 80y 50x 20y tamam 40x hatamız yok. 40, 140 y 3 42 y 3. Buraya yazalım yerine. 120 120 oluyor. Y yerine 3 yazdık ya. Eşittir 100x ise bana diyor ki ne? Gömleğin başlangıçtaki fiyatı bakın. 100x'ti zaten. Onun da değerinin 120 olduğunu buradan rahatça görebiliyoruz arkadaşlar. Adana. Demiyorum 4. Bir ildeki meslek liselerinin o ilde bulunan tüm okul türleri içindeki payı 2015 yılı sonunda %25, 2016 yılı sonunda ise %15'tir. Bu ilde 2016 yılında 60 okul açılmış, 9 tane meslek lisesi ise başka bir okul türlerine dönüştürülmüştür. 2016 yılında açılan okullar arasında meslek lisesi bulunmadığına göre bu ilde 2015 yılı sonundaki okul sayısı nedir diye bize kemküm yapmışlar. Böyle kıstas oluşturalım sana.
Adım adım gidelim şöyle. Peki bir de diyorum ki ben buna 2015 yılları ve 2016 yılları benim değerlendirmelerim olsun. Nasıl diyelim? Şöyle biraz da çekelim şurayı. Güzel. Şurayı da çekelim. Devam. Şimdi bak dikkat et. Meslek ve diğerleri diyorum. Adım adım dikkat et. 2015 yılında meslek lisesinin bütün okullar içindeki payı %25'miş. 2015 şuradan bahsediyorum. Hatta öğrencinin kafası karışmasın diye şöyle de yapalım. Şu alandan bahsediyorum 2015 yılı. Çünkü bazıları artık yanlamasını inceleme diye düşünüyor. Bütün olay gidiyor. 2015 yılında meslek liseleri bütün okulların %25'i mi? Meslek liseleri 25x ise bütün okullar 100x'tir. O zaman buraya da 75x kalıyor. Bütün okulların %25'i meslek lisesi. Peki. Güzel. 2016 yılında 60 tane okul açılıyor. Bunların açılanların hiçbiri meslek lisesi değil. O zaman o açılanlar diğer liselerdir. 75x taneydi bu okulların sayısı. 60 tane bunlara eklendi. Güzel. Hiçbir tane meslek lisesi açılmadı. Aynı kaldı. Ama diyor 9 tane meslek lisesi başka liseye dönüştürülüyor. 9 tanesi buradan çıkar. Buraya eklenir. Tamam mı? Bu liseye dönüştürüldü. Peki. Son durumda diyor ki 2016 yılının sonunda da meslek lisesinin tüm okullar içindeki oranı %15. Yani şöyle düşün. Bütün okulların içinde meslek lisesinin oranı %15'e eşitmiş. Bütün okullar yani şu 2016 yılında bunların hepsinin toplamı. 100x bunlar birbirini götürüyor zaten. 100x artı 60. Bunların içindeki meslek lisesi 25x eksi 9 eşittir 15 bölü 100'e kadar beni götürüyor. Bakalım bundan sonra neler göreceğiz. Şimdi şöyle 10 parantezini almış gibi düşün. Bunlardan birer tane götürüyoruz. Direkt içler dışlar yapalım. Çok uzatmayalım. 10 ile burayı çarptım mı? 250x eksi 90. 10x ile 15'i çarptım mı 150x. 6 ile 15'i çarptım mı da 90. Bunu buraya. Bunu buraya. 100x eşittir 180. Şimdi bir kalsın. Neyi soruyor? 2015 yılının sonundaki okul sayısı. Tamam mı? Meslek lisesi veya değil diye sormuyor. 2015 yılındaki toplam okul sayısı. 100x. Onu da zaten bulmuştum. Fazla uzatmıyorum. Diyorum ki ona da 180'dir. Ceyhan. Özdeş portakallar ve özdeş kiviler sıkılarak bir meyve suyu karışımı hazırlanıyor. Bu karışım ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Bir portakaldan elde edilen su miktarı bir kividen elde edilen su miktarının 1,5 katıdır. Karışım hazırlanırken kullanılan portakal sayısı kivi sayısının 2 katıdır. Buna göre hazırlanan karışımdaki kivi suyunun oranı bak. Kivi diyeyim, portakal diyeyim. Çek.
Adet, hatta ya böyle çok iğrenç çizdik ya. Bunlarla uğraşmayalım böyle ya. Alanımız yokmuş gibi uğraşıyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Böyle yapalım. Hemen çekiyorum şuraya abi. Çekiyorum. Çekiyorum. Yine çekiyorum. Acımadan çekiyorum. Tamam. Şimdi bak, şimdi şunu inceleyelim. Kivi, portakal. Adet bir tanesinden alınan su. Ne diyor ki? Kivinin sayısı portakalın 2 katı. O zaman ben şöyle söyleyeyim. Burada portakaldan x tane varsa kividen 2x adet vardır. Portakal sayısı kivinin 2 katıymış. Tam tersi. Portakal kivinin 2 katı. Kiviye x dersen portakal 2x olacak. Yanlış okursan sonra gidiyor işte benim gibi. Bir tanesinden alınan su miktarı portakaldan elde edilen su kivinin 1,5 katı. Şöyle desem daha kolay olur. Kiviye ben y desem, 2y desem bunun 2y'nin 1,5 katı nedir? 3 bölü 2 katı. Bunlar gider 3y. Yani kesirlerle uğraşma diye. Yoksa istersen y de diyebilirsin. Peki kivi suyu, karışımdaki kivi suyu bütün suyun yüzde kaçıdır? Yani kivi suyu bütün suyun yüzde kaçıdır gibi bir denklemden yola çıkmak istiyorum. Peki kivi suyunu hesaplayayım. X tane kivi, bir tanesinden 2y su alınıyorsa çarparım. 2xy su alındı. Bak kividen alınan suyu şuraya yazayım. 2xy. 2x portakal var. Her birinden 3y su alınırsa 6xy de portakaldan su alındı. Kivinin suyu eşittir bütün suyun. Yani 6x, 6xy değil bütün suyu. 6xy 2xy daha 8xy eder. 8xy'nin yüzde kaçıdır gibi kaçıdır x'i kullanmıştık. Şuraya a diyelim arkadaşlar. Yüzde kaçıdır? Peki içler dışlar yapalım. Zaten x'ler y'ler gidecek birbirine. Götürecek. 200 eşittir 8a. İki tarafı da 8'e böldüm. A 25 olarak çıkıyor. İstenen oran %25'miş. Nedir mi? Bir grup öğrenci kiraladıkları ev için aylık 1200 lira kira ödüyorlar. Daha sonra bir arkadaşları evden ayrılınca kişi başına düşen kira %20 oranında artıyor. Buna göre bir kişiye düşen aylık kira kaç TL artmıştır diyor. Beni sevk ediyor tablo yapmaya. Şimdi ilk durum, birinci durum, ikinci durum mu desek? Tamam öyle diyelim. Sıkıntı yok. Öyle diyelim. Birinci durum, ikinci durum. Buradan da bir tablo ana unsuru çıkaralım. Kişi sayısı ve pay. Peki bunlardan sonra neyi inceleyeceğim ben? Buraya diyeyim ki birinci durum. Buraya ikinci durum. Buraya kişi sayısı. Burada kişi başı pay.
Adım adım. Acele yok. Peki burada ben diyorum ki zaten iki durumda da aylık kira değişmiyor. 1200 TL. Sadece ödeme şekli kişi başına düşen paylar değişiyor. Şimdi bir kişi evden ayrılıyor diyor. Yani ilk durumda kişi sayısına ben A dersem ikinci durumda kişi sayısı bir azalıyor. B yazacaktım. A eksi 1. Kişi başına düşen pay %20 artıyormuş. İlk durumda kişi başına düşen paya ben 100B dersem %20 artmış hali 120B oluyor. Tamam mı? Peki şurayı yanlış yere yazdım. Onun için kaldıracağım hemen şunları. Tamam. Niye almadık bunu? Tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Birinci durum ve ikinci durum olarak söylemiştim. Birinci durumda da yani ilk durumda da kira 1200 TL verecek sonuçta. Burada da 1200 TL. O zaman dikkat edin. Birinci durumdaki kira parasını hesaplayalım. A kişi var. Her biri 100B lira verecek. Kira tamamlanacak. Aynı kira ikinci durumda da verilecek. Kişi sayısı bir azaldı. Kişi başı pay %20 arttı. İkisi de birbirini vermek zorunda. Şimdi B'ler gider. 20'ye böl 5, 20'ye böl 6. 5 çarpı A'dan 5A. 6 içeri dağıt. 6A eksi 6. A'yı ben buradan 6 bulurum. Tamam mı? A 6. A'nın bir düşüğü de 5. Altını. Bak 1200 lira kira. Kişi sayısı 6 ise kişi başı pay B'yi yerine yazıp bulabilirsin. O sıkıntı değil senin için de. 200 lira oldu. Tamam mı? 5 kişiyi 1200 lira verirse 240 lirada kişi başı pay oluyor. Bak kişi başı pay 200'den 240'a çıkıyor. Tamam mı? Ne kadar artmış kişi başı düşen pay aylık kira? 40 TL artmış diyoruz. Ceyhan. Pazarda limon satan bir pazarcı yaz aylarına girildiğinde limonun ücretinde %40 oranında indirim yapmaktadır. Bu indirimle birlikte günlük satış yaptığı müşteri sayısında %30 oranında bir artış görülmektedir. Pazarcının bu durumdaki günlük geliri için hangisi doğrudur? Şimdi durum. Şimdi birinci durum diyelim. İkinci durum. Cırt cırt. 10 TL bir ürünüm olsun. %40 oranında indirim yapsam %40'ı 4 liradır. İndirim yap 6 TL ürünün fiyatı oldu. Ve 10 tane de satış yapayım. Normalde. %30 artışla müşterisi %30'u 3 lira, 10 artarsa 13 lira. İlk durumda 10 ürün 10 liradan 100 lira 100 TL cirom vardı. İkinci durumda 6 kere 13 78 TL cirom var. 100 lirada 22 lira kaybım var. Zaten zararım da %22 gelirim azalmıştır diyebilirim. %2 azalmayı belirten şık nerededir? %22 oranında azalmıştır. Denizli. Bir okulun verdiği sabah kahvaltısında öğrenci sayısı kadar yumurta haşlanmıştır. Bazı öğrenciler yumurta sevmediği için yumurta almamış, bazı öğrenciler ise ikişer tane yumurta almıştır. Aç gözler. Yumurta alan öğrencilerin %25'i ikişer tane, diğerleri birer tane yumurta almıştır. Yumurta almayan öğrenci sayısı artan yumurta sayısının iki katıdır. Kahvaltıda öğrenciler toplam 500 yumurta aldıklarına göre kaç öğrenci yumurta almamıştır? Yumurta için ne uğraşacağız şimdi bak. Şöyle bir düşünelim.
3 tane kısım var zaten. Burayı da çekelim. Tamam, güzel. Bak şimdi. Bu yumurta almayan, bu bir yumurta alanlar, bir alanda bir tane diyelim neyse. Bu iki tane alanları gösteren kısım olsun. Bak alanlar şurası. Bütün yumurta alanların %25'i 2 tane almış. Yumurta alanların hepsi 100x tane olsa 25x'i 2 tane almış kişi. Geri kalan 75x kişi birer tane almış. Şimdi en başta da şöyle diyeyim ama. Y öğrenci kişi sayısı kadar yumurta haşlanmış ya. Buna bağlı olarak da Y tane yumurta ayarlanmış olsun. Tamam mı? Adım adım düşünüyorum. Dağıtılan yumurta 500 taneymiş. Daha doğrusu alınan. Alınan yumurtaları biliyoruz. 75x kişi her biri bir tane aldığına göre 75x yumurta bunlar alır. 25x kişi her biri iki tane aldığına göre 50x yumurta da bunlar alır. Bunlar verilen yumurtalardır. 500. 125x eşittir 500 ise x'in ben 4 olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. Yani 4 ile 75 çarpayım. Şuranı. 300 kişi. 4 ile 25 çarpayım. Buraya 100 kişi. Bak 100 kişi 2 yumurtadan 500 yumurta. Pardon 200, 300 de buradan 500 yumurta. Bütün yumurta y taneydi değil mi? O zaman şöyle bir yorum yapacağım. Almayan kişi, ne diyelim? Tamam, hata yapmayalım da onun için dikkat etmeye çalışıyorum. Öğrenci sayısı kadar yumurta vardı değil mi? Peki. Öğrenci sayısı y taneydi. Bak 300 öğrenci burada, 100 öğrenci de burada, 400 öğrenci. Y tane öğrenci vardı. 400'ünü çıkarırsan y eksi 400 tane almayan öğrenci varmış. Peki. Geldik en önemli yerlerden biri. Burası zaten denklemi düzgün kurman gereken kısım. Yumurta almayanların sayısı artan yumurtaların iki katıymış. Yumurta almayanların sayısı belli zaten. Y eksi 400 eşittir artan yumurtaların sayısı. Öğrenci sayısı kadar yumurta vardı zaten. Y tane yumurta. Y tanenin 500 tanesini dağıttım. Kalan yumurta sayısının iki katına eşitmiş. Yumurta almayanlar artan yumurtanın iki katına eşit. Y eksi 400 eşittir 2y eksi 1000. Y buradan kaç çıkar? 600. İyi soruyor, zorlama. Kaç öğrenci yumurta almamış diyor. Y eksi 400 taneydi. Y 600'dü. 600 eksi 400'den yumurta almayan öğrencilerin sayısı 200 olarak karşımıza çıkıyor canım gibi. Yani cevabımız nedir? Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.